Balıkesir dev bir tesise kavuşuyor. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde yapımı süren kurutma tesisine getirilecek sebze ve meyveler jeotermal enerjiyle kurutularak yurt içi ve yurt dışına pazarlanacak.
Şu anda onun işi, kaba inşaatı aşağı yukarı bitmek üzere ve yok çok yakın zamanda da inşallah e, mekanik kısımla alakalı işler de e, ihalesi yapıldı. Nisan ayı gibi açılabilecek olan bir meyve sebze kurutma tesisindeyiz.
Tesiste günde on ton sebze ve meyve kurutulabilecek.
Kapasitesi aşağı yukarı e, on ton eğer bir dönemde yapılırsa, ama otuz tona kadar çıkma e, durumu var. Özellikle de Sındırgı gibi yerde e, domates gibi, e, kapya biber gibi üretimin çok yüksek olduğu dönemler var. E, bu ürünlerin kurutması yapılacak burada.
Bütün Balıkesir'e hizmet edecek tesis sayesinde doğal ürünler tüketiciyle buluşacak.
Bugün elmamızın, armudumuzun, eskiden analarımızın dediği o kak dediğimiz ürünü aslında burada üretmiş olacağız. Daha çok modern jeotermal enerjiyi de kullanarak bu tesiste üretme imkanına kavuşmuş olacak. Hem insanlar doğal ürüne ulaşacak hem de Sındırgılılar daha çok üretecek, çiftçi daha çok ürün getirecek ve daha çok kazanacak.
Başkan Yavaş, sözleşmeli tarımla ihtiyaca uygun üretiminde hedefleri arasında olduğunu vurguladı.